Düşün, bir gün kalbin atmayı durduracak, nefesin göğsünde sıkışacak ve melekler Rabbinin emriyle senin ruhunu almak için yanına gelecek. Peki o an, o son nefeste ruhun nereye gidecek? Kuran ve hadisler bu sırrı açıklıyor. Ama bu sır sandığından çok daha derin, çok daha sarsıcı ve bugün öğreneceklerin hayatına bakışını tamamen değiştirecek. Çünkü ölüm sadece bir son değil, aslında yepyeni bir başlangıcın kapısı. Sen bu videoyu izlerken bile ölümün gerçeği sana her geçen saniye biraz daha yaklaşıyor. Şimdi gözlerini kapat. Kendini son nefesini verirken hayal et. Yanında kimse yok, yalnızsın. Ve gökyüzünden iki melek, görevi belli olan o elçiler sana doğru yaklaşıyor. İşte ölüm emri verildiğinde ruhun yolculuğu tam da o anda başlıyor. Kur'an, ruhun ölüm anında bedenden çekilip çıkarıldığını anlatıyor. Ama bu çıkarılış herkeste aynı değil. Müminin ruhu huzurla, tatlı bir esinti gibi alınır. Günahkarın ruhu ise bedenine adeta zincirlenmiş gibidir. Çekildikçe canı paramparça olurcasına acı çeker. Peki sonra? İşte asıl gizem orada başlıyor. Sevgili dostum, bu yolculuğun ilk durağı kabirdir. Ama kabir dediğimiz şey sadece toprağın altına konulan bedenin yattığı yer değildir. Kabir, ruh için bambaşka bir aleme açılan kapıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Düşün bir an, senin kabrin, senin bekleme odağın neresi olacak? Bir bahçe mi yoksa bir çukur mu? Ama iş burada da bitmiyor. Çünkü ölüm emri verildiğinde ruh hemen mahşere gitmiyor. Ruh berzah alemine geçiyor. Berzah, dünya ile ahiret arasında gizemli bir perde. O perdeyi ne gözlerinle görebilirsin ne de kulaklarınla işitebilirsin. Ama ruh orada senin için hazırlanmış özel bir hayat yaşıyor. Ve işte tam bu noktada Kur'an bize ipucu veriyor. Müminlerin ruhları göklerde yeşil kuşların kursaklarında saklanır. Onlar cennet bahçelerinde dolaşır, rızıklandırılır, huzur bulur. Ama kafirlerin ruhları azap meleklerinin ellerinde zincirlenir, karanlık bir hapishaneye sürülür. Yani ölüm anı aslında bir ayrıştırma anıdır. Kim nerede olacak, işte o anda belli olur. Şimdi düşün. Eğer bugün ölürsen senin ruhun hangi yola gidecek? Cennetin serin gölgelerine mi, yoksa cehennemin zifiri karanlığına mı?
Ama yolculuk daha yeni başlıyor. Çünkü kabirde ruhun karşılaşacağı bir başka sınav var. Münker ve Nekir melekleri. O siyah gözlü, korkunç bakışlı iki melek kabre geldiğinde ruhun Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın nedir diye sorular soracak. Ve işte burada dil değil, kalp cevap verecek. Sen dünyada nasıl yaşadıysan o cevaplar işte öyle dökülecek ruhunun dudaklarından. Bir düşün, eğer o anda cevap veremezsen ruhun için yolculuk çok farklı bir yöne kayacak. Şimdi sana soruyorum, gerçekten hazır mısın? Gerçekten ölüm emri verilse ve ruhun çağrılsa huzur içinde gidebilir misin? Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor, her nefis ölümü tadacaktır. Kaçış yok. Sen de ben de o tadı alacağız. Ama önemli olan o tadın ardından gelen yolculuğun nerede son bulacağı. Ruh kabirde ilk sorgusunu verdi. Ya huzurla derin bir uykuya daldı ya da azapla kıvranmaya başladı. Ama unutma, bu sadece bekleme odasıydı. Çünkü asıl büyük gün kıyametin sabahı. Berzah alemi ruh için zamanın bambaşka aktığı bir mekan. Sen burada dünyada saatler sayarken ruh orada belki binlerce yıl, belki göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir an yaşıyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, kişi öldüğünde kıyamet kopana kadar kabri onun için ya bir cennet köşesi olur ya da bir cehennem çukurudur. Düşün, sen kabirdeyken dünya dönmeye devam edecek. İnsanlar yaşayacak, savaşlar olacak, yeni hayatlar doğacak. Ama senin ruhun kendi bekleyişine kilitlenmiş olacak. Ve o bekleyişin sonunda sur üflendiğinde ruhun bedeniyle yeniden buluşacak. Ama asıl sır şurada. Ruh bedene nasıl dönecek? Sen çürüyüp toprağa karıştın, etin, kemiğin yok oldu. Ama Allah'ın kudretiyle ruh tekrar bedenle buluşturulacak. Kur'an'da bu an için şöyle buyruluyor. O gün sura üflenir, göklerde ve yerde ne varsa Allah'ın diledikleri müstesna hepsi düşüp bayılır. Sonra ona bir daha üflenir ve birdenbire onlar ayağa kalkıp bakınırlar. O anı hayal et. Milyarlarca insan aynı anda diriliyor. Kimi yüzü parlayan, kimi yüzü kararmış ve sen de kalabalığın içindesin. Ruhun bedenine girmiş, şimdi hesaba doğru sürükleniyorsun. Ama dikkat et, bu yolculukta ruhun hali dünyada yaptıklarınla şekilleniyor. Bazı ruhlar hesap yerine nur içinde meleklerin refakatiyle yürür. Onların yolculuğu bir bayram yürüyüşü gibidir. Ama bazı ruhlar karanlık zincirlere vurulmuş azap melekleri eşliğinde sürüklenir. Onların yolculuğu utanç, korku ve dehşet doludur.
Ve işte o gün artık hiçbir sır gizli kalmaz. Dünyada sakladığın ne varsa, kalbin derinliklerine gömdüğün hangi niyet varsa, hepsi ortaya dökülecek. Kur'an diyor ki, o gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a temiz bir kalp ile gelenler kurtulur. Şimdi düşün, senin kalbin gerçekten temiz mi? O kalple mi huzura çıkacaksın, yoksa kirli, lekeli, günahlarla kararmış bir kalple mi? Ama yolculuk burada da bitmiyor. Çünkü hesap meydanında ruhun bir sınavı daha var, amel defteri. Melekler dünyada yaptığın her şeyi kaydetti. Bir söz, bir bakış, bir adım, hepsi yazıldı. Şimdi defterin sana sunulacak ve işte o an ruhun en kritik anlarından biri yaşanacak. Kimine defteri sağından verilecek, onlar sevinç çığlığı atacak, alın okuyun kitabımı. Ama kimine defteri solundan verilecek, onlar haykıracak, keşke bu kitap bana hiç verilmeseydi, keşke hesabımı hiç bilmeseydim. Şimdi soruyorum sana, senin defterin hangi eline verilecek? Ama işin en çarpıcı kısmı şurada. Ruhun yolculuğu ya sırat köprüsüne çıkacak ya da daha kabirden itibaren azaba zincirlenmiş olacak. Sırat köprüsü, kıldan ince, kılıçtan keskin ve herkesin üzerinden geçmesi gereken o korkunç köprü. Müminler imanının nuruyla köprüyü kolayca geçer ama günahkarların ayağı kayar, ruhları cehenneme düşer. Şimdi hayal et, sen o köprünün üzerindesin. Altında cehennem alevleri fokur fokur kaynıyor. Adımların titreye titreye ilerliyor ve sadece imanının nuru seni aydınlatıyor. O nur sönükse o köprüyü geçmek mümkün değil. Peki bu yolculuğun sonunda ruh nerede konaklayacak? İşte bütün mesele bu. Ruh ya cennetin huzuruna varacak ya da cehennemin karanlığına sürülecek. Ama unutma, cennet ve cehennem sadece birer mekan değil. Onlar ruhun ebedi konakları. Cennet, rahmetin ve ödülün evi, cehennemse adaletin ve cezanın evi. Ve senin ruhun, ölüm emri verildiği anda başladığı yolculukla o evlerden birine mutlaka ulaşacak. Sevgili dostum, bu anlatılanlar sadece bilgi değil, aslında sana bir uyarı. Çünkü her gün birileri ruhunu teslim ediyor ve sıra sana da gelecek. Bugün belki güvendesin, belki hayat devam ediyor ama ölüm emri verildiğinde hiçbir şey geri alınmayacak. Ne mal, ne makam, ne dost, sadece ruhun kalacak. Ve o ruh nasıl yaşadıysa öyle bir yolculuğa çıkacak. Şimdi düşün, eğer bugün sana ölüm emri verilse ruhun hangi yolda olurdu? Ruh sırat köprüsünden geçti ya da cehennemin ateşine düştü.
Ama bu sadece geçişti. Çünkü yolculuğun nihai durağı, ebedi konak, ya cennet ya da cehennem. Cennete giren ruhları düşün. Onlar için Kur'an şöyle buyuruyor. Onlara içlerinden ırmaklar akan cennetler vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Onlar için tertemiz eşler vardır ve biz onları daimi bir gölgeye sokarız. Hayal et, ruhun huzur içinde asla bitmeyecek bir baharda yaşıyor. Ne açlık var, ne susuzluk, ne de hüzün. Sevdiklerinle beraber Allah'ın rahmetiyle buluşuyorsun. Ve en büyük nimet Allah'ın cemalini görme şerefi. O gün ruhun bütün yorgunluğu dinecek, sonsuz bir huzura kavuşacaksın. Ama cehenneme sürüklenen ruhları düşün. Onlar için de Kur'an şöyle buyuruyor. Onlar orada ne ölürler ne de dirilirler. Onlar için büyük bir azap vardır. Alevlerin içinde zincirlerle sürükleniyorlar. Her pişmanlık çığlığı göklere yükseliyor ama artık geri dönüş yok. Ruh yaptığı her yanlışın bedelini ödüyor. Ve bu azap bitmeyen bir azap. İşte ölüm emri verildiğinde ruhun yolculuğu tam da böyle başlıyor. Ve senin için hazırlanan yol işte bu iki sondan birine çıkıyor. Sevgili dostum, sen bu sözleri dinlerken belki kalbin hızla atıyor, belki içinde bir huzursuzluk, belki de bir umut yükseliyor. Çünkü biliyorsun, bu yolculuktan sen de kaçamayacaksın. Rabbimiz Kur'an'da bize hatırlatıyor. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz. Evet, hepimiz ona döneceğiz. Kaçış yok, istisna yok, erteleme yok. Ama işte burada sana en önemli soruyu sormam gerek. Sen ruhunun yolculuğuna hazırlıklı mısın? Bugün ruhunu temizledin mi? Bugün kalbini arındırdın mı? Bugün Rabbine yaklaşacak bir adım attın mı? Çünkü unutma, son nefes verildiğinde artık hiçbir şey geri alınmayacak. Ne pişmanlık, ne özür, ne de fırsat. Sadece ruhun kalacak. Ve o ruh nasıl yaşadıysa öyle bir yolculuğa çıkacak. Şimdi düşün, eğer bugün sana ölüm emri verilse ruhun hangi yolda olurdu? Ruh sırat köprüsünden geçti ya da cehennemin ateşine düştü. Ama bu sadece geçişti. Çünkü yolculuğun nihai durağı ebedi konak, ya cennet ya da cehennem. Cennete giren ruhları düşün. Onlar için de Kur'an şöyle buyuruyor. Onlara içlerinden ırmaklar akan cennetler vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Onlar için tertemiz eşler vardır ve biz onları daimi bir gölgeye sokarız. Hayal et, ruhun huzur içinde asla bitmeyecek bir baharda yaşıyor. Ne açlık var, ne susuzluk, ne de hüzün. Sevdiklerinle beraber Allah'ın rahmetiyle buluşuyorsun. Ve en büyük nimet Allah'ın cemalini görme şerefi.
O gün ruhun bütün yorgunluğu dinecek, sonsuz bir huzura kavuşacaksın. Ama cehenneme sürüklenen ruhları düşün. Onlar için de Kur'an şöyle buyuruyor. Onlar orada ne ölürler ne de dirilirler. Onlar için büyük bir azap vardır. Alevlerin içinde zincirlerle sürükleniyorlar. Her pişmanlık çığlığı göklere yükseliyor. Ama artık geri dönüş yok. Ruh yaptığı her yanlışın bedelini ödüyor. Ve bu azap bitmeyen bir azap. İşte ölüm emri verildiğinde ruhun yolculuğu tam da böyle başlıyor. Ve senin için hazırlanan yol işte bu iki sondan birine çıkıyor. Sevgili dostum, sen bu sözleri dinlerken belki kalbin hızla atıyor, belki içinde bir huzursuzluk, belki de bir umut yükseliyor. Çünkü biliyorsun, bu yolculuktan sen de kaçamayacaksın. Rabbimiz Kur'an'da bizi hatırlatıyor. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz. Evet, hepimiz ona döneceğiz. Kaçış yok, istisna yok, erteleme yok. Ama işte burada sana en önemli soruyu sormam gerek. Sen ruhunun yolculuğuna hazırlıklı mısın? Bugün ruhunu temizledin mi? Bugün kalbini arındırdın mı? Bugün Rabbine yaklaşacak bir adım attın mı? Çünkü unutma, son nefes verildiğinde artık hiçbir şey geri alınmayacak. Ne pişmanlık, ne özür, ne de fırsat. Sadece yaşadıkların kalacak. Ve işte bütün bu gizemli yolculuk aslında sana bir çağrı. Bugün, şimdi, tam bu an ruhun için bir şey yap. Çünkü yarın çok geç olabilir. Şimdi sana içten bir çağrım var. Eğer bu yolculuğun gerçeği kalbine dokunduysa, eğer ruhunun nereye gideceğini gerçekten merak ediyorsan, eğer bu anlatılanlar seni düşündüyse, bu kanala abone ol. Çünkü burada senin ruhun için yol gösterecek, hayatını değiştirecek daha pek çok hakikat var. Videoyu beğen, çünkü bu mesaj başkalarına da ulaşmalı. Ve yorum yap, çünkü kalbinden geçenleri dile getirmek ruhunu diri tutar. Unutma, belki de bu izlediğin son uyarı, belki de Allah bu mesajı sana özel gönderdi. O yüzden şimdi karar ver, ruhun hangi yolda olacak? Ve hatırla, ölüm emri verildiğinde dönüş yok ama bugün hala vaktin var.